Evet arkadaşlar, ben bugün at evcilleştirmeyi göstereceğim. İlk önce bir yer kuralım. Ne olsun? At dünyası. Öyle olsun. Creative'de göstereyim. Çünkü eğer zor olunuyor. Düz yapalım. Şimdi başlayalım. Nasıl evcilleştireceğiz? Onu söyleyeyim. İlk malzemeleri söyleyeceğim. Açılsın be. Bunu tek çekeceğim. Ben size en güçlü atın hangisi olduğunu söylerim. Beyaz at. En güçlü ve en dayanıklı, en sağlıklı olanı beyaz. Açılsın da. Açılmadı nedense, hiç böyle yapmazdı da. Video çekeyim diye yaptı galiba. Gereksiz şeyleri kapatayım. Sonra ilk bu at şeyi. Atınıza zırh koymak istiyorsanız herhangi birini seçin. Buradan saddle alın. Küçükse apple. Elmayı alın. Başka ne vardı? İsmini unuttum onun. Dekorasyon yok. Aletlerde olabilir. Evet, burada. Bu isim koymak için. Başka da bir şey yok sanırım. Ha, bir de çit. Çit o kadar da gerekli değil yani. Buna mı daha güzel. Şimdi atınız büyük. Ata boş elle binin yani. Boş elle bindiniz. Bu sizi atacak atacak. Dolu elle binerseniz at böyle huysuzlanıyor. Işığa kalkıyor. Gördüğünüz gibi kalp çıktı. Bu eğri koyacağız. İstediğiniz şeyi koyun. Şimdi bu sizin atınız oldu. Şimdi örsümüz de gerekli. Bu ata sağ tıkladığımızda at bizden fazla o şeye gidemiyor. Burada örsü alalım bir tane. Örs. Ben normal alıyorum. Neredeydik? Var ya, bugün nedense bütün her şeyi unuttum. Buraya koyup bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Buradan bir isim koyacağız. Mesela Şimşek. Böyle şimşek oldu ismi şimdi. Ata sağ tıklayalım. İsmi Şimşek oldu. Gördüğünüz gibi bir de şöyle var. Buraya bağladığınızda bu burada duruyor. O zaman yavruyu nasıl yapacağız? Bu yavruyu nasıl büyüteceğiz? Peki şimdi. Bu yavruya Apple'la sağ tıklayacağız. Kendiliğinden büyüyecek bu. Gördüğünüz gibi büyüdü. Evet, bu kadar arkadaşlar. Başka ne göstereyim? Bir de tuzak yapımını göstereyim burada. Bu şey hain şeyler yapımı 2. Ev gösterimi de kolay yapabileceğiniz bir ev. Durdurayım, ben sonra devam ettiririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Böyle bir ev yaptım. Çatı yapmaya gerek duymadım. Ata böyle koydum, işte şöyle yaptım. Şimdi bize tuzak için şu eşyaları atayım be, onlara gerek yok. Sert bir blok seçmemiz lazım. Bu en çok şey olacak. Şeylerde işe yarar. Nedir onun adı? Adını unuttum. Fashion PvP'lerde işe yarar bunlar. Bu. Buradan bunun üstünü kapatalım. Burasını saymayalım. Şöyle yapalım burayı. Kapatalım burayı. Fashion PvP'lerde oraya F claim atın. Yani orası sizin klanınızın yeri olsun. Burada böyle kalacak. Bizim burada pistonlarımızın yeri var. Yok, orada değilmiş, pardon. Pistonların gözükmemesi için bunu koyuyor. Yok. Blok ileri koyuyorduk.
Burayı kapatalım iyice. Fake claimsiz bir eviniz varsa bu tuzağı yapmayın derim ben. Evet. Yapmayacağım yapmayacağım diyorum, yapıyorum yine ya. Ve bunları şuraya yani koyacağız. Bunu şöyle yapacağız. Kapatacağız. Buraya bir meşale yani torç koyacağız. Alsın, karanlık oldu çünkü. Fake claimsiz evinizi böyle yapınız daha iyi. Şuraya şöyle koyacağız. Yani benim de kafam karıştı arkadaşlar yani. Dolayısıyla özür dilerim. Redstone lazım. Redstone'ları şöyle şuraya koyacağız. Bir tane de lever. Böyle olacak. Böyle olması bizim için daha iyi olur. Time set yapalım. 730 daha iyi işe yarar bence. Burası oldu. Böyle ev gibi bir şey yapmamız lazım. Burası böyle dursun arkadaşlar. Pistonlarımızı da kapadık yani. Kapansın şöyle.
Böyle oldu. Adam burada kalacak. Buraya böyle kapadık. Adam burada kalacak. Biz home yazacağız. Buraya set şöyle set home yapacağız. Böyle. Bunun noktasını yapacağız. Sonra diyeceğiz ki diamond atıyorum, TPA atın diyecek. O size TPA atacak ama bak böyle atacak. Mesela TPA isim isim isminizi yazacak, atacak. Noktasız attı. Siz de noktasız TPA C TPA cat böyle yazacaksınız. O gelecek. O 3 saniye hareket etmeyecek. Siz de home'ye basılı tutacaksınız. Adam geldiğinde home diyeceksiniz. Hemen sizi 3 saniye sonra buraya ışınlayacak. Burayı böyle açacaksınız. Böyle olduğunda burası açık kalıyor. Aşağı düşecek. Ama biz de burada yapamayız bunu. En aşağıya huni koyun. Öyle yapın en iyisi. Aşağı koyamıyoruz. En aşağıya bunu yapın. Neyse ben bu tuzağı burada göstermeyeyim yani. İlk burada atı göstermiş olalım. Evet, nasıl evcilleştirilir. O tuzağı da öyle yapacaksınız. Böyle insan öleceği kadar şey düşüp öleceği kadar aşağıya kazın. En aşağıya da bu huni koyun. Nasıl, neydi bunun da ismi onun? Neydi bunun ismi ya? Yani şunu koyun. Adam düştü. Eşyayı nasıl alacağız derseniz, adam düştüğünde eşyalar da düşecek böyle. Gidecek. Şöyle. Eşyaları düşecek. Siz de aşağıya ineceksiniz. Olmadığında bu böyle kalacak. O diğerine geçebilir yani. Hop böyle düştü. Eşyaları da burada kalacak. Aşağı ineceksiniz. Şuradan da bir merdiven yaparsınız. Kapatırsınız ama. Yok burayı dedim. Ayrım alayım bir tane. İnip almanız için şurayı şey yapın. Sonra siz kendiniz kıracaksınız. Gideceksiniz, alacaksınız. Adam geldiğinde burayı kapalı tutun. Yoksa olmaz. Bir işe yaramaz tuzak. Adam oradan görecek. Siz burada açık kapatana kadar adam orada durur. Yani mantık bu.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. Abone olmanızı bekliyorum. Bunu Tugay da izler. Tugay bilmiyor bunu. Benim de kafam biraz karıştı ama özür dilerim. Yani çok özür dilerim. Ben çünkü 2-3 kez yaptım. PvP server'da da yaptım. Ama ben tuğladan yaptım. Tuğla da zor kırılıyor biliyorsunuzdur. Böyle yapın. Kapatın. Sonra istiyorsanız süsleyin. Arkayı böyle bütün aynı hizada yapın istiyorsanız. İstiyorsanız üstünü kapatın. Hiç fark etmez. Bizim yapacağımız sistem bu zaten. Ama ben dümdüz yaptığım için olmadı. Şöyle olacak. Öf. Böyle oldu. İstiyorsanız üstünü kapatın. Daha iyi olur. Zaten buradan çıkamaz da adam. Adam gelse de uçabiliyorsa da builder'sa bir vuruşta kıramıyor bu builder. Uçamıyorsa böyle daha iyi. Siz de şuradan girersiniz. Zaten claim'li o açamaz. Bu burada kalacak zaten. O yukarı da çıkamaz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmanızı bekliyorum. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.